Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız, Ahmet, bir de ben ayı olacağım. Z cam gibi. Ne kapatayım, size üstüne sıçramasın. Evet, 3, 2, 1. Woo! Olmadı. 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 Hadi. Hadi.
Oldu oldu, yeter. Elimi batacak ama o makinesi. Tamam mı Oğulcan, deldin mi?
Hayır.
Tamam.
Evet. Evet, şimdi de bakalım içinde ne varmış. Evet, bakalım içinde ne varmış.
Yavaş.
Şimdi slow modu. Bir bakalım içinde ne varmış. Bakalım içinde ne varmış. Tüplü ne arkadaşlar? Televizyonun tüpü bu. Tüplü televizyonun tüpü. Evet.
Evet.
Televizyonun tüpü bu. Tüplü televizyonun tüpü. Televizyonun tüpü bu. Ha, tüplü televizyonun tüpü bu.
Tamam mıyız?
Bir de son olarak kilit. Bir de son olarak kilit. Şimdi televizyonu kesiyor muyuz?
Kesiyor muyuz onu?
Evet.
<clears throat> Kesmesi uzun sürer ama Oğulcan ya.
Evet.
Televizyonu kesiyoruz. Evet. İçinde ne varmış? Sanırım bu anten.
Evet.
Televizyon bu anten mi? Bu anten. Evet.
Evet.
Hadi 1, 2, 3. Evet.
Evet.
Nasıl kendisinden tekrar Oğulcan nesi verdim. Evet arkadaşlar, bu linke tıklayarak son olarak kilitinizi kesmeyi denedik. Bu linke görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.